Allah Allah, Allah Allah. Bu kadın nereye gidiyor böyle? Devamlı yürüyor. Devamlı vasıtayla seyahat ediyor.
Ay ne bileyim ben oğlum. Herhalde izini kaybettirmeye çalışıyor. Çakal.
<laughs> Şu anda yemin ediyorum çok heyecanlıyım. Zaferin eşiğindeyiz anacık. Zafer'e tam bir adımımız kaldı.
Aynen öyle.
Bir dakika dur o zaman.
Ne oldu?
Zafer'e bir adımımız kaldıysa daha fazla gitmeyelim. Bundan sonrası zafer. Bundan sonrasını bizim bünyemiz kaldırmaz. Biz zafere alışkın değiliz. Biz şerefli mağlubiyetlerin, onurlu ikinciliklerin takımıyız. Diyorum ki biz güzel güzel mağlubiyet serimize evimize gidip devam mı etsek acaba?
Oğlum ne diyorsun sen kendine? Bana bak. Bana bak, gözlerimin içine bak. Belki de şu anda ömrümüz boyunca yakalayabileceğimiz en büyük fırsatın tam olarak orta noktasındayız.
İnşallah.
Eğer var ya bunu mahvedecek olursan yemin ediyorum seni evlatlıktan, kendimi analıktan, babanı da şadilikten reddederim, bilmiş ol.
Hayır, böyle bir şey yok. Duymamış olayım. Babamı şadilikten reddettirmem. Orası benim kırmızı çizgim.
Hadi.
Beni evlatlıktan reddedebilirsin ama babamı şadilikten reddettirmem. Saçma sapan kırmızı çizgilerim var. Allah Allah. Arabadan ineli dört gün oldu. Hala yürüyor bu kadın. Nereye yürüyor bu kadın?
Seni gidi sinsi sansar seni. Ay bir de bana kül yutturmaya kalkıyor. Betül'e yani olacak iş değil. Yemin ediyorum var bütün kirli çamaşırlarını bir bir ortaya dökeceğim bu kadının.
<laughs> Şu anda çok heyecanlıyım anacık. Heyecan bastı yeminle. Yeminle altıma kaçırmak üzereyim. Keşke altıma bez bağlasaydık kızım. Eskiden de böyle olurdu. Saklambaç oynarken böyle bir kıprama gelir.
Ay, saçmalama, biz tövbe, gözden kaçırdık kadını, nerede?
Hayır, panik yok. Dükkana girdi. Biz de girelim.
Hadi. Hayır sonuçta takipte ilk işimiz değil.
Yani.
Çok kıymetli bir parça bu.
E, e, evet biliyorum. Manevi değeri de çok e, yüksek benim için ama satmak zorundayım. Rahmetli annemden yadigar.
Şok, şok, şok! Sevgili izleyicilerimiz, şahane bir dükkan. Lütfen etraftaki bütün antik ve kuntiklere bir zoom alabilir miyim?
Neler oluyor burada? Siz kimsiniz?
Biz kimiz?
Kim miyiz? Yanlı ve taraflı haberciliğin merkezi Erol T V'desiniz. Korkmayın, bir arkadaşa basıp çıkacağız. <laughs>
Ha? E, hanımefendiciğim, e, müsaadenizle acaba şu şuradaki kırmızılı hanımefendi o kolyeyi size ne amaçla veriyordu?
Satmak amaçlı getirdi.
Ah, flash, flash, flash sevgili izleyicilerimiz. Hülya hanımefendi kolyeyi satıyorlarmış. Ee, sevgili kameramanım, lütfen Hülya Hanım'dan da şahane bir yakın plan alabilir miyiz?
Neler oluyor burada? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ah şöyle anlatayım o zaman ben size. Hanımefendiciğim, o kolyenin gerçek sahibi benim.
Şok, şok, şok. Şu anda ablayı da birazcık yakın plan alıyorum. Belgesel niteliğinde olsun istiyorum.
Hanımefendi bu kolyenin rahmetli annesine ait olduğunu söyledi bana.
<laughs> Ay.
Ah öyle mi? Ah o zaman bu durumda da hanımefendinin rahmetli anacığı ben oluyorum. <laughs> Zaten takdir edersiniz ki beni gördüğünde hortlak görmüş gibi oldu o da. Kızım.
Betül'cüğüm ben her şeyi açıklayabilirim.
Aa, hiç gerek yok, hiç gerek yok Hülya'cığım. Neden? Çünkü bundan sonrasını ben açıklayacağım, sen dinleyeceksin. Yani ben söyleyeceğim, sen yapacaksın. Kapış? <laughs> Ah, hanımefendiciğim, müsaadenizle ben kolyemi de alayım. Çok teşekkür ediyorum.
Hmm, ben de son bir selfie çekiyorum. Bir saniye şöyle. Kafaları sokun şuraya. Hadi bakalım bugünün anısına. Hop aldım. <laughs>
Teşekkürler. Hülya'cığım önden buyurmak ister misin canım? Betül'cüğüm. Canım, canım benim, devrik prensesim. Şöyle yapalım mı? Detayları kahvelerimizi yudumlarken konuşalım mı? E ne de olsa bir kahvenin kırk yıllık şantajı vardır, öyle değil mi ama? Önden. İyi günler hanımefendi, rahatsızlık verdik size de. Burada dükkan gerçekten şahane. Ay çok hoş. Aa.
Yemin ediyorum adeta bir yönetmen sineması. Yani dört saat daha uzun çeksem al sana Huri Bilge Ceylan, Metin Demirkubuz. O derece sessiz fakat o derece net. Diyorum ki bu filmi alalım, festival festival dolaştıralım. Cannes'tir, Toronto'dur yollayalım.
Ha, hayır, hayır. Festival istemiyorum. Öyle uzaklara gitmesin. Hayır, ben diyorum ki kendi evimizin içinde böyle bir özel gösterim yapalım.
Hmm.
Seçkin misafirlerimize. Bu kadarı bize yeter. Öyle değil mi yavrum?
<laughs> Olur, makul.
Yo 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 yo. Be Betül'cüğüm, e, e, Erol'cüğüm yapmayın lütfen, lütfen rica ediyorum.
Bir şey söylüyor. Ya, yavrum bir şey söyledi galiba.
<laughs> Çok pardon, <laughs> filme dalmışım çünkü adeta bir Ocean's Eleven.
Dur.
<laughs>
Kapat çocuğum. Bir şey mi, bir şey mi söyledin? Canım benim bir, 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 ağzından bir şey çıktı galiba. Ay, yoksa dünden beri fikrin mi değişti?
Tamam, ya, tamam. E, ne isterseniz yapacağım. Yalnız Songül ve kızların haberi olmasın. Rica ediyorum.
Diyorsun. Ay şimdi bir insan benim karşımda da böyle olunca ben dayanamıyorum ki yani ne yapsak? Şey o zaman şey yapalım ya, aklıma bir şey geldi. Ee, sen şimdi çocuğum çık azıcık telefonunu al tekrar. Ee, sen şimdi Onur ve Lale'nin parasının peşinde olduğunu bir itiraf et bakalım. Ama merak etme bu kayıt da bizim aramızda kalacak. Hazır mı yavrum? Tamam kumanda et yavrum hadi söyle sen.
Evet, hazır. Recording.
A- hayır, hayır, hayır. hayır. E, tam olarak öyle değil. E, evet ama daha doğrusu bir nevi.
Ha şöyle çektin değil mi yavrum? Çektin değil mi? Tamam.
Yani sizin bu yaptığınız düpedüz.
Şantaj. Evet. Evet biliyoruz yani Hülya'cığım, şantaj bunun adı yani. Aa lütfen Hülya, sen de çok iyi bilirsin ki savaşta ahlak olmaz yani. Ve maalesef sen artık bundan böyle ikimizin savaş esirisin. <laughs> Gene, gene üzül, üzülme. Hayır üzülme. İkimiz son derece merhametli insanlarız. Erol, al bakalım şu beş bini. Al, al. Al, al. Hadi öyle tanımadığın insanlardan para çalmaya, dilenmeye falan bir son ver bakayım sana artık. Ay bu beceriksizliğinle yani neyine güveniyorsun ben anlamıyorum ki. Allah Allah. Benim işaretime kadar otur bakayım oturduğun yerde. Anladın mı şimdi beni? <laughs> Vizyonsuz kontes.
Anladım. Peki.
Oluşum sen de artık şirkete git de Filiz'in yokluğundan şüphelenmesin.
Derhal anacık, emredersin. <laughs> Görüşürüz halacık. <laughs>
İyi işler yavrum. Yalnız Hülya'ya hakikaten bir şey çok merak ediyorum. Hülya'cığım sen şu Londra, Paris masallarını falan nereden öğrendin? Bana da bir anlatsana.
Hmm.
Hmm. Vay uyan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.